Herkese merhaba. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayız. Yemek yapmayacağız. Yemek çekimlerini nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Hadi stüdyoya girelim. Stüdyoma hoş geldiniz. Diyeceksiniz ki bu adam bir kapıdan girdi ama artık öyle bir kapı yok. Neden yok? Çünkü burada bir illüzyon oluşturduk. Böyle süper zeki arkadaşlarım olması gerçekten güzel. Burayı kapatmak için bir panel yaptırdık. Bu stüdyonun olduğu her şey gibi onu da kendi imkanlarımızla yaptık. Gördüğünüz gibi duvarları paneller kaplattık. Arkadaki bütün her şeyi biz yaptık, yazılarına kadar. Onun dışında işte duvardaki bütün her şeyi biz yaptık. Evet, gelelim asıl konuya. Instagram üzerinden nasıl masaüstü çekimler yapıyoruz? Sizin de eğer mimar arkadaşlarınız varsa onların böyle zekalarını ve deneyimlerini kullanarak siz de böyle bir şey yaptırabilirsiniz. Yaptıramazsanız da zaten ben altta birkaç tane link paylaşacağım eğer masaüstü çekim yapmak istiyorsanız. Onlardan tıklayıp o linkler üzerinden ne yapabilirsiniz, ne tarz ürünler alabilirsiniz göstereceğim. Öncelikle ben bu stüdyoda ne işler yapıyorum biraz ondan bahsetmek istiyorum. Kendi sayfam için YouTube çekimleri yapıyorum. Onun dışında Instagram'da Amatör Şef sayfam için de masaüstü kare formatta özel çekimler yapıyorum. Bunun dışında, yani bunların dışında da aslında birçok firmayla ortak işler yürütüyoruz. Ne gibi? Instagram'da ben onların ürünleriyle içerikler üretiyorum. Onlara gönderiyorum. Onlar kendi sayfasında paylaşıyor. Ben de kendi logomla kendi sayfamda paylaşıyorum. Karşılıklı bir etkileşim yaratmış oluyoruz. Ayrı bir yönde de YouTube için başka markalara ya da başka özel hesaplara çekimler yapıyorum. Gelen konuklarımızı burada ağırlıyorum. Ağırladığımız konuklarımıza burada yemek çekimleri yaptırıyoruz. Profesyonel bir şekilde, mikrofonlu, işte ışıklarımızı ayarlamalı bir şekilde her türlü istedikleri çekimleri yapıyoruz ve bunları onlarla paylaşıyoruz. Evet, siz hep stüdyonun ön tarafını gördünüz. Şimdi arka tarafını biraz göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada yan çekimler için kullandığım olmazsa olmazım bir kameram var. Canon EOS 200'de iki tane aynı kamerada var. Birini üst çekimde, birini de yan çekimde kullanıyorum. Yan çekim için tabii ki zoom farkı biraz daha önemli. O son izlediğiniz lezzetli sahnelerde iyice zoomlu çekiyoruz ki gerçekten canınız çeksin diye aslında. Onun dışında bu tarafta kullandığım gördüğünüz gibi hazır paneller var. Bu panelleri ne yapıyoruz derseniz işte bir şeyin arkasına koyuyoruz. Arkadaki çirkin görüntüleri kapatmak ya da ürünü ya da herhangi bir tarifi daha ön plana çıkarmak için böyle bayağı bir panel yaptırdım zamanında. Gördüğünüz gibi bayağı bayağı rengarenk panellerim var.
Onun dışında vantilatör var. Bu çok önemli. Neden çok önemli derseniz, vantilatör kısmı özellikle böyle kapalı stüdyolarda, herhangi bir aspiratörün olmadığı stüdyolarda, üst çekimlerde vantilatörü kullanmanız lazım bir şeyi pişirirken, yoksa bütün duman kameraya gider ve görüntüyü net bir şekilde alamazsınız. Onun dışında da burada böyle kullandığım birçok ürünü, buzdolabına girme ihtiyacı olmayan birçok ürünü görüyorsunuz. Çalıştığım birçok markanın ürünü var aslında burada. Evet, kameranın öneminden bahsettik. Şimdi ikinci olmazsa olmazımız, vantilatörden sonra tabii ki ikinci olmazsa olmazımız ışık. Işık çok önemli. Gerçekten hangi açıdan geldiği, ışığın kalitesi, tabii ki kameraya olan uyumu, kamerada onun setuplarını yapabilmeniz çok önemli. Ben Instagram çekimleri için iki tane softbox dediğimiz ışık kullanıyorum. İçerisinde de 200 wattlık 5600 Kelvin beyaz ışık kullanıyorum. Neden beyaz ışık derseniz, beyaz ışık üzerinde kamera setup'ı yapmak çok daha kolay oluyor. Şimdi ben Instagram çekimine başlayacağım. Bugün bir tane granola çekimi yapacağım. Kendi sayfam için yapıyorum bunu. Herhangi bir marka için yapmıyorum. Kendi sayfam için yapacağım bir çekim olacak. Bunda nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle ışıkları nasıl yerleştireceğimizi göstermek istiyorum. İki tane ışığımız olduğunu düşünecek olursak bir tanesini tam karşıdan olmayacak, çapraz bir şekilde masanın ortasını görecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu arada ışıkların üzerine ben bildiğiniz bizim hurçlardan, yani bildiğiniz herkesin elinde olan hurçlardan bir tane perde yaptım. Neden yaptım derseniz çok keskin oluyor. Eğer bu tarz perdeler kullanmazsanız, gördüğünüz gibi yüzüme şu an patlıyor ışık. Bu tarz perdeler kullanmadığınız sürece çok keskin bir görüntü alıyorsunuz. Bu da çok rahatsız edici oluyor. O yüzden siz de bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Onun dışında bir tane de ışığımızı böyle yandan vuracak şekilde masaya yine ortaya vuracak şekilde ayarlıyoruz ki iki ışık birbirini kesmesin, çok fazla üstten gölge oluşturmasın. Onların dışında da üstte de aslında ışığımız var. Ama Instagram çekimlerinde üst ışıkları çok kullanmayı tercih etmiyorum. YouTube'da daha çok ışığa ihtiyacım olduğum zamanlarda onları açıyorum. O da bildiğiniz gibi yine aynı Kelvin'de, yine aynı watt gücünde iki tane ışığım var yukarıda. Ona da bildiğiniz gibi hurç geçirdim ki keskinlik çok fazla olmasın diye. Şu an bunu kullanmayacağım tabii ki. Yoksa çok fazla keskin bir ışık oluşacaktır.
Üstü aslında çok önemli. Üste nasıl bu kamerayı yerleştirdiğim kısmı gerçekten çok önemli. Önce mutfakta bildiğiniz Ikea'larda hazır satılan böyle masa kenarına yapıştırılan lambalar vardır. Onlardan kullandım. Tabii o zaman bir tane aksiyon kameram vardı. Onu kaldırıyordu. Ondan sonra işler ilerledi. Daha çok araştırdım. Bu iş için hem uygun bütçeli bir kamera hem de iyi iş gören bir kameraya ihtiyacım olduğunda en son Canon EOS 200D'ye karar verdim. Şu anki fiyatları net olarak bilmiyorum ama aşağı link olarak bırakırım ben onları. İki tane de Canon EOS 200D aldım. Birini yan çekimlerde kullanıyorum dediğim gibi, birini de üst çekimlerde kullanıyorum. Tabii artık kamera ağırlaştıkça o lambader benim işimi görmemeye başladı. Ne yaptık? İşte iki tane ayak aldım. İki tane ayağın ortasına bir tane boru yaptırdım arkadaşıma. Boruya monte ettik. Bir müddet de öyle kullandım. Ondan sonra ne oldu? Artık o boru yavaş yavaş sallanmaya başladı. Beni rahatsız etmeye başladı. Aslında bu şekilde yavaş yavaş en iyisini, en düzgününü kendiniz bulmaya başlıyorsunuz. Evet, hazır satılan kitler var. Nedir? Bir tane ayak var. Ayağın ucundan da bir tane boru çıkıyor. Ama yaklaşık bunun fiyatı en son baktığımda 2000 TL'nin üzerindeydi. Ve ben açıkçası o paraları vermek istemedim. Ne yaptırdım? Mimar bir arkadaşım var. Çok sağ olsun. Buradan ona selamlar söylüyorum. Onun bir fikri vardı. O fikri uyguladık. Böyle tavana demirciden kestirdiğimiz, hatta şuraları biraz detaylı çekersen bildiğimiz kaynak yaptırdığımız demirle kameramızı üste sabitledik. Bu arada ben isteyenler için yine bir link bırakacağım aşağı. Ona da bakabilirsiniz. Nasıl üstte kamerayı sabitleyeceğinizi anlatan bir tane ürün var. Onun linkini de bırakacağım. Şimdi neye ihtiyacımız olduğundan bahsettik. Çekimleri nasıl yapıyoruz? Biraz ondan bahsedelim. Kameramızı da artık yerleştirdik. Bir tanesini oradan, bir tanesini de üstten çekeceğiz. İkisini ben hiçbir zaman aynı anda çalıştırmıyorum. Hem şarj olarak hem de videoyu düzenlerken çok uzun videolardan kesmek veya işte biçmek daha da zor oluyor. O yüzden istediğim sahnelerde, birazdan zaten göreceksiniz, yan kameramı kullanıyorum. İstediğim sahnelerde de üst kameramı kullanıyorum. Genelde üst kamera çalışıyoruz. Yan kamerayı daha böyle ara geçişler ya da en sonda daha lezzetli sahneler yaratmak için yan kamerayı kullanıyoruz. Şimdi tarifimize başlayacağız. İstersen böyle gel. Yukarıdan nasıl görünüyor ondan biraz bahsedelim. Evet, gördüğünüz gibi kare formatta çekeceğimiz için bu çok önemli. Şu kareyi baz alıyoruz çekimlerde.
Bizim bütün malzemelerimiz genelde önceden hazırlanıyor. Çünkü gerçek mutfağın başka bir odada tabii ki. Önceden orada bütün malzemeleri hazırlıyoruz. Bugün kullanacağımız malzemeleri de hazırladık. Zaten çok kolay. 3 su bardağı yulaf var, karışık kuru yemişimiz var, tarçın var, granolanın olmazsa olmazı, bal var ve erimiş Hindistan cevizi yağı var. Şimdi çekime başlayabiliriz artık. Şimdi hemen çekime başlıyoruz. Kameramızı yukarıdan açtık. Klasik harekettir bu. Bu taraftan getirirsiniz, dökersiniz, sonra tam tersi taraftan çıkartırsınız. Burada dikkat etmeniz gereken kadrajın içine çıkardığınız ürünü koymamaktır. Çünkü kötü bir görüntü olur. Şimdi başlıyoruz çekime. 3 su bardağı yulafımız. Hemen kenara aldık. Ondan sonra Hindistan cevizi yağımız geliyor. Onu da kenara aldık. Sonra bal. Şimdi genelde bu tarz akışkan sıvılarda, daha doğrusu yapışkan sıvılar diyeyim, yapışkan sıvılarda hepsinin dökülmediği ile ilgili yorumlar geliyor bana Instagram'da. Ama ben hepsini kullanıyorum. Nasıl oluyor? Ben tabii ki çekimi hızlandırmak için burada hepsini dökemiyorum. Onu kenara alıyorum. Ama en son bunun içine tabii ki karıştırıyorum ki gerçek ölçüyü tutturabilmek adına. Bundan sonra klasik sahne yine geldi ve tarçınımız. Tarçınımızı da döktük. Şimdi hemen üst kamerayı kapatıyorum. Burada iki seçeneğim var. Şimdi bütün malzemelerimi koydum. İki seçeneğim var. Ya yandan çekim yapabilirim ya da üstten iyice yakınlaştırarak, yani zoom dediğimiz zoomlayarak çekim yapabiliriz. Şimdi bu sahnede karıştırmam belki benim 1,5-2 dakika sürecek ama Instagram'da bir videonun zaten süresi 1 dakika. Ya burada çok kısa bir sahne çekip sonra tamamen karışmış sahnesini tekrar çekip onları birleştirmem gerekiyor. Ben burada yandan çekeceğim. Zaten ben burada kadrajı ayarlamıştım gördüğünüz gibi. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Instagram'da çekiyorsanız şu karenin içine sığdırmanız lazım. Diğer türlü çekimlerde ama hepsini yapabilirsiniz. Bir problem yok. Bunu buradan bastım. Ben tekrar oraya gidiyorum. Evet, yorucu bir iş gerçekten. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. İşte mesela şu an biraz lezzetli görünüyor.
Evet, ben aslında daha karıştırmaya devam ediyorum ama bunu kapatıyorum. Çünkü tamamen karışmış haline en yakın kısımda üst kameradan ufak bir 2 saniyelik video daha çekeceğim. Evet, tamamen karıştı. Şu an üst kameramı açtım. Üst kameradan da sadece formalite icabı karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi bunu yukarı alıp sağa çekiyorum. Bir sonraki sahnede aslında sanki böyle diğer taraftan gelip onun üstüne gelmiş bir çekim yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Tabii ki bizde her şey hazır. Tepsimizi alacağız. Sonra o sahneleri birleştireceğiz. Aslında çok basit bir işlem. Ama Instagram'da izlediğinizde çok zormuş gibi gelebilir. Gördüğünüz gibi tekrar getirdim bunu. Tam dökmeye yakın durdurdum ki bu sahneyi de yandan çekeceğim. Şimdi açıyı biraz değiştirebiliriz mesela. Biraz daha yakınlaştırmak istiyorum ki o dökülme sahnesinde granolaları çok net bir şekilde görebilelim istiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Böyle tutmuştum tamamen. Oradan dökmeye başlıyorum. Ya bunu hem yan kamera hem üst kamera şeklinde kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Bu ilerledikçe, daha doğrusu etkileşimleriniz arttıkça, Instagram'da belki hani başka markalarla işbirlikleri yaptıkça geliştirebileceğiniz bir şey. Ben artık onu kapatabilirim. Şimdi üst kameradan da granolayı tepsiye yayma sahnesini çekeceğim. Bu her zaman beni en zorlayan sahne çünkü yağlı kağıt her zaman kayıyor. İsterseniz altını ıslatın koyun ama o yağlı kağıdın kaymasını bir türlü engelleyemiyorsunuz. O yüzden onu ben yaklaşık 20 defa falan hızlandırıp çekiyorum bu sahneleri ki o ufak tefek kaymalar, şeyler sizin gözünüze çok görünmesin diye. Evet, siz bunu belki bir saniyede izliyorsunuz ama gördüğünüz gibi minimum bir yarım dakikamızı alıyor. Şimdi her şey bitti. Tepsiyi sahneden çekiyoruz ve fırına gidiyoruz. Bir 15 dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra görüşürüz. Granolamız pişti, soğudu. Servise hazır hale getirdik. Sizi oralarda çok oyalamak istemedim açıkçası. Şimdi son sahneyi çekeceğiz. Son sahneyi çekerken mutlaka bir Amerikan servis, güzel bir tabak, Gördüğünüz gibi arkada çeşit çeşit tabaklarım var, çeşit çeşit sunum tahtalarım var. Gördüğünüz gibi kaseler var. Yani çok fazla çeşit olması gerekiyor ki her videoda farklı bir materyal kullanın. Tabii ki bunlar önemli ama arkada da bir şeyler olması, yani yan açıdan çektiğinizde arkada ya panel kullanabilirsiniz, ya kullandığınız ürün, eğer bir markayla çalışıyorsanız o markanın o ürünü göstermek istiyorsanız ürün koyup yanına dekoratif bir şeyler koyabilirsiniz. Şimdi benim şurada her neredeyse videoda kullandığım 3 tane sahte kaktüsüm var. Bunların gerçeklerini aldım ama pek bakamadım açıkçası. Doğru söylemek gerekirse. Bunları genelde şu düzende koyuyorum. Yanına mutlaka işte benim arka dekorlarımdan bir şeyler koyuyorum. Zaten bunların sadece aslında şu alt kısımları görünecek. Şimdi ışık ayarımızı biraz değiştireceğiz tabii ki burada. Çünkü sadece bu açıdan çekeceğimiz için ben iki ışığı da kameramıza alıyorum. Tabii ki bunu da alta bir yere koyalım. Kameramızı da yer değiştirdik. Diğer ışığımızı da yine karşıdan gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şimdi tamamen bütün ışıklar buraya bakıyor. Ben buradan ayarlarımı yapıyorum. Son sahne için. Önce bir tabağı masaya getirme sahnesi. Klasikleşmiş artık bir sahne. Onu çekeceğiz. Ondan sonra da en son, en sevdiğim kısım yemeğin tadına bakma sahnesi. Şimdi ben buradan kameramı açıyorum. Kaşığımızı şöyle alalım. Tam ortalanmış mı ona bakmam gerekiyor tabii ki. Evet, tam ortalı değil, biraz daha geriye koymam gerekiyor. Belki bu sahneyi 3-4 defa çekiyorum. Bir daha bakacağım. Evet, şu an tam ortalı. Ve son can alıcı sahneyi de iyice yakınlaştırıp çekeceğiz. Ben buradan ayarlarını yapıyorum. İstersen seninle yer değişelim. Evet, son sahnemizi de çekiyoruz. O kaşığın girdiği ve çıktığı an. Evet, gayet başarılı olmuş.
Peki, biz neyi unuttuk? İşte bazen böyle tarif o kadar güzel geliyor ki hemen yemek istiyorsun. Hemen son saniyeyi çekmek istiyorsun. Ağzım hala dolu bu arada. Ne yapıyoruz? Fotoğraf çekmeyi unutuyoruz. Bu çok büyük yaşadığım problem aslında. Her zaman fotoğraf bu yüzden yayınlamıyorum. Daha çok video yayınlıyorum ama genelde fotoğrafını da çekiyorum. Evet, bir Instagram masaüstü çekim videosunu nasıl yaptığımı sizlere gösterdim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer siz de başka bu tarz videolar istiyorsanız aşağı yorumlar kısmına yazmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler.